Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün üçgende açıortay konusunu birlikte göreceğiz. Ee, yani sözlük tanımından çıkartalım açıortayın tanımını. Ne demektir? Bir üçgenimin herhangi köşedeki açıyı, açısını iki eş açıya bölen doğru parçasını arkadaşlar biz ne diyeceğiz? Açıortay ismini vereceğiz. Bu üçgenimizdeki bizim açıortayımız nedir arkadaşlar? A D doğrusu açıortaydır. Şimdi iki alt başlayacağız bunu. Bunların birincisi iç açıortay, ikincisi nedir arkadaşlar? Dış açıortaydır. Ondan önce arkadaşlar ilk önce temel bir açıortay teoremini yapalım. Nasıl bir şey yapacağız? Uzayda bir nokta belirliyorum. Bu noktadan ben iki tane uçları ayrık olan bir doğru parça çekiyorum arkadaşlar. Bu noktamızın ismi P noktası olsun. Bu doğru parçada arkadaşlar A ve B diye adlandıralım. P A doğrusuyla P B doğrusu arasındaki açıyı iki eş açıya bölen doğru parçası bizim neyimiz olacak? Açıortay doğrumuz olacak. Açıyı iki eş parçaya bölüyoruz dediğimiz için P C açıortay doğrusu dedik. Biz burada arkadaşlar P A ve P B'ye, bunu ben ders boyunca sık sık telaffuz edeceğim. P A açıortay kolu, P B açıortay kolu, P C de arkadaşlar nedir? Açıortay doğrusudur. Peki özelliğimize gelince arkadaşlar diyeceğiz ki açıortay doğrusu üzerinden, yani P C üzerinden herhangi bir nokta olsun. Bu noktamız K noktası olsun. K noktasında arkadaşlar açıortayın kollarını çekeceğimiz dikler nedir? Bizim birbirine eşittir. Bu diklerimizi de isimlendirelim. D noktası diyelim. E noktası diyelim. K D ile K E nedir arkadaşlar? Birbirine eşit olur. Ayrıyeten bir özelliğimiz daha ne olacak arkadaşlar? Açıortayın başlangıç noktasıyla çekilen dikler arasındaki mesafeler, yani P D doğrusuyla arkadaşlar P E doğrusu nedir? Yine birbirine eşit olur. Burada oluşan bir dörtgenimiz var bizim. P D K E diye. Bu dörtgen arkadaşlar nedir? Zaten ileride göstereceğiz onu da. Bunun ismi bir deltoiddir arkadaşlar.
Temel açıortay teoreminden sonra açıortayımızın alt başlığı olan iç açıortay diyeceğiz arkadaşlar. İç açıortay yine tanımda ilk başta verdiğim gibi A köşesi, B köşesi, C köşesi olan bir üçgenimizi çizdik. Ne yapacağız arkadaşlar? A köşesinden bir doğru parçası çekelim. Diyelim ki bizim bu A D doğrumuz açıortay doğrusu olsun. Peki bilgisine gelince C köşesinin karşısına C, B köşesinin karşısına B kenarı diyelim. Şu kenara da arkadaşlar M diyelim, N diyelim. Açıortay doğrusunun ismini de arkadaşlar X verelim. İlk temel açıortay teoreminde bahsetmiştim arkadaşlar. Kol olayı. Şimdi karıştırmamak için şöyle söylüyorum. Açıortayın kolları A B ve A C'dir arkadaşlar. Bu kollara ait yollarımız ise B D ve D C'dir. Ne diyeceğiz? Açıortay kolunun bu kola ait yol oranı eşittir açıortay kolunun bu kola ait arkadaşlar yol oranı. Bu bizim iç açıortay teoremimizin formülüdür arkadaşlar. Peki biz buraya bir x uzunluğu dedik. Biz bu x uzunluğu arkadaşlar nasıl bulacağız? Açıortay doğrusu değil mi x? İç açıortay doğrusu uzunluğunun karesi eşittir kolların çarpımı eksi yolların çarpımı arkadaşlar. Burayla ilgili bir not belirteceğim. O da arkadaşlar nedir? Bir üçgende şöyle üç tane köşeden doğru parçalarını birleştirelim ve bu üç tane köşeden çıkan doğru parça arkadaşlar her biri açıortay doğrular olsun. Üçünün kesiştiği noktaya biz P ismi verelim. Bu P noktası arkadaşlar bizim bu üçgenimizde iç teğet çemberinin merkezi arkadaşlar. Biliyorsunuz geometri konularımız bizim nedir arkadaşlar? Birbirine bağımlı konulardır. İç teğet çemberinin merkezi nedir o zaman? İç açıortayların kesişim noktasıdır arkadaşlar. İç açıortayların kesişim noktasıdır.
Bunu da belirttikten sonra arkadaşlar ne yapalım? <clears throat> Dış açıortay konusuna geçelim. Dış açıortayda da vereceğiz bir bilgilerimiz var. Dış açıortay. Üçgenimizin dış köşesindeki olan doğru parçasını yaptığı açıortaydır arkadaşlar. Burayla ilgili bir püf nokta vereceğim yine. Buna dikkat edeceğiz. Dış açıortayımız burası olsun. Dış açıortay doğrusuna X diyelim. Şuraya A diyelim. Şuraya B diyelim. Şuraya C diyelim. Şuraya da arkadaşlar ne diyelim? D diyelim. Peki burada dış açıortay doğrusu hangisi arkadaşlar? Onu karıştırmamak için bakın açıyı iki eş açıya bölen doğru parçası ne dedik biz? Açıortay doğrusu verdik. O zaman bizim burada arkadaşlar A C uzunluğumuz ne olacak? Dış açıortay doğrusu olacak. Dış açıortay doğrusunun bittiği köşe C köşesi. C köşesinden başlıyorum arkadaşlar. Şu parçanın tamamına oranı eşittir diyorum. A bölü B diyorum. Burayla ilgili arkadaşlar notumuz da şu olacak bizim. Dış açıortay doğrularının kesişim noktası dış teğet çemberinin merkezidir. Bu bilgiyi arkadaşlar verdiğimize göre şimdi yavaştan ne yapalım? Sorularımıza geçelim. <clears throat> Birinci sorumuzda A köşesindeki açıyı kırk beş derece vermiş. C D doğrusu bakın açıortay doğrusu açıyı iki eş parçaya bölmüş. D B uzunluğu arkadaşlar kök iki demiş. Bize X'in kaç olduğunu sormuş arkadaşlar. Dedik ki dış açıortay doğrusundan açıortayın kollarına çekilen dikler birbirine eşittir arkadaşlar. Bakın C D doğrusundan C B koluna ne yapmış? Dik çekilmiş. Kök iki birim demiş. O zaman ne yapalım biz? Aynı noktadan bu bilgiyi kullanalım.
Diğer kol olan A C'de arkadaşlar diki çekelim. Burada D F diyelim. Bu uzunluğumuz ne olacak bizim arkadaşlar? Kök iki birim olacak. Üst tarafta oluşturduğumuz A F D üçgen arkadaşlar doksan kırk beş kırk beş üçgeni olduğundan kırk beş derecenin karşısı kök iki birimse doksanın karşısı arkadaşlar nedir? Kök iki katıdır. Kök iki çarpı kök ikiden arkadaşlar x uzunluğumuz bizim iki birimdir. Diğer soruya geçtiğimiz zaman da <clears throat> bu sefer arkadaşlar A N doğrusu açıortay doğrusu. Bakın kırk beş derece verilmiş, otuz derece verilmiş. Bizim bunlar nedir arkadaşlar? Özel açılarımızdır. A N doğrusundan gelin açıortayımızın iki koluna da dikler çekelim. Şuraya D diyelim. Şurada arkadaşlar E ismini verelim. Ne diyecektik? Bu dikler birbirine eşittir. Peki nerede ayıracağız arkadaşlar? Verilen bilginin olduğu yere bakın. doksan otuz şurası altmış derece. doksanın karşısı dört birimse otuzun karşısı arkadaşlar nedir? Buranın yarısı kadardır. iki birimdir. N D uzunluğu ile N E uzunluğu birbirine eşitti. O zaman bizim N E uzunluğu ne olacak arkadaşlar? iki birim olacak. Burada da doksan kırk beş kırk beş üçgenimiz var. kırk beşin karşısı arkadaşlar iki birimse doksanın karşısı ne olacak? Kök iki katı olacak. Yani x uzunluğumuz arkadaşlar bizim iki kök iki birim olacak. Üçüncü soruya geçtiğimiz zaman da K noktasının bize ne demiş arkadaşlar? İç teğet çemberin merkezi olduğunu söylemiş. Az önce konu anlatım kısmındayken söylemiştik. Dedi İç teğet çemberin merkezi iç açıortayların arkadaşlar kesişim noktasıydı. A B uzunluğunun tamamını bize yedi birim vermiş. A C uzunluğunu sekiz birim vermiş. B C uzunluğu da arkadaşlar dokuz birim vermiş. Bize B D uzunluğu olan X'in yerini soruyor arkadaşlar. Çember özelliklerine bakarsak eğer B D ile B F'nin eşit olduğunu biliyorum. Niye? Teğet uzunlukları arkadaşlar birbirine eşitti. O zaman ben B F'ye arkadaşlar X diyorum. A B'nin tamamı yedi birimdi. A F uzunluğu arkadaşlar o zaman yedi eksi X oluyor. A F yedi eksi X ise A E uzunluğu da arkadaşlar yedi eksi X oluyor. E C uzunluğu A C'nin tamamı arkadaşlar kaç birimdi? sekiz birimdi. E C uzunluğu arkadaşlar o zaman ben ne yazacağım? bir artı X yazacağım. Burası bir artı X ise D C uzunluğu nedir arkadaşlar? bir artı X'tir. Peki X'i nereden bulacağız? B C uzunluğuna bakalım. Bize B C uzunluğu dokuz birim vermiş soruda.
B C'de bulunan yerde ne yazıyor arkadaşlar? X artı x artı bir, yani iki x artı bir birim eşittir dokuz ise arkadaşlar x'imiz burada dört birim olduğunu çok rahat bir şekilde ne yapıyoruz? Buluyoruz. Sıradaki soruya geçtiğimiz zaman arkadaşlar hiçbir yerde bakın açıortay bilgisi vermemiş ama üçgen açılar konusundayken ben bir üçgenden bahsetmiştim sizlere. Neydi arkadaşlar üçgenimiz bizim? İkizkenar üçgendi. İkizkenar üçgende tepeden aşağıya dik indiğimiz zaman da tabanı iki eş parçaya bölerdik. O üçgenimizin yüksekliğiydi. Açıortay olacaktı ve ayrıca simetri doğrusuydu. Şimdi A, B, E üçgeni arkadaşlar dikkat edelim. A'dan aşağıya dik çekmiş, tabanı iki eş parçaya bölmüş. O zaman ben ne diyeceğim arkadaşlar burada? Benim şuradaki yukarıdaki açım A açısı açıortay doğrusudur. Peki sorunun geri kalan kısmına baktığım zaman da neyi kullanmamız lazım ilk önce arkadaşlar bizim? İkizkenar üçgen dedik. A B uzunluğu altı birimse bana vermediği A E uzunluğu nedir arkadaşlar? altı birimdir. Şimdi şeklin tamamına genel bakalım arkadaşlar. Açıortay doğrusu A D'nin tamamı açıortay doğrusu zaten. Açıortayımızın kolları A B ve A C arkadaşlar. Bu kollara ait yollarımız ise B D ve C D uzunlukları. Ne yapacağız arkadaşlar burada? altının üç oranı eşittir diyorum. altı artı x'in arkadaşlar yedi oranı. Sadeleştirme yapalım. İşimizi kolaylaştıralım. iki birim, bir birim dedik. İçler dışlar yaptığımız zaman da altı artı x'in ben on dört olduğunu biliyorum. X uzunluğu arkadaşlar sekiz birim olduğunu ne yapıyorum? Rahat bir şekilde buluyorum arkadaşlar. Bir diğer soruya geçtiğimiz zaman da açıortay doğrusu arkadaşlar. Bakın A E uzunluğu bize soruda iki tane açının eş olduğunu söylemiş. Farklı yerlerde söylemiş. A C bölü A D'nin kaç birim olduğunu o bu oranı bize ne yapmış arkadaşlar? Sormuş. Klasik bir çözüm yapalım buna. Şu noktalı açılara biz alfa ismini verelim. Çizgiye de arkadaşlar beta ismini verelim. Peki herkes biliyor. Bir üçgende ne demiştik? İki iç açının toplamı komşu olmayan dış açıya eşitti. O zaman şurası arkadaşlar nedir? Bizim alfa artı beta'dır. Şimdi bakıyorum buraya arkadaşlar. Alfa artı beta var. Alfa artı beta var. O zaman benim A B E üçgeni olacak arkadaşlar. İkizkenar üçgen olacak. E, A B uzunluğu arkadaşlar yedi birimse B E'nin de yedi birim olması lazım. O zaman ben D E'nin üç birim olduğunu ne yapıyorum arkadaşlar? Rahat bir şekilde buluyorum.
A C bölü A D sormuştu bana. A C'ye X diyorum arkadaşlar o zaman. A D ne diyelim? Y diyelim. Peki açıortay konusu işliyoruz. Açıortay bilgisi nerede koyacağız derseniz arkadaşlar? A D C üçgenine bakalım. Açıortay doğrusu, kollarımız Y ve X. Bu kollara ait arkadaşlar yollarımız nedir bizim? üç ve altı birimdir. O zaman ben Y bölü üçün X bölü altı arkadaşlar eşit olduğunu ne yapıyorum? Çok rahat bir şekilde buluyorum. İçler dışlar yapmadan önce sadeleştirmemizi yapalım. iki tane Y uzunluğu arkadaşlar ne eşittir? X'e eşittir. Yani ben X olan yeri ne yapabilirim? iki Y diyebilirim. A C bölü, yani A C uzunluğumuz arkadaşlar iki Y. A D uzunluğumuz Y'di bizim. Bu iki arkadaşlar oranı yaptığımız zaman da ben bu oranın iki birim olduğunu ne yapabiliriz arkadaşlar? Çok rahat bir şekilde bulabiliriz. Sıradaki soruya geçtiğimiz zaman da diklik vermiş. Yukarıdaki üçgende açıortay vermiş. İlk önce şu açıları ne yapalım arkadaşlar? İsim verelim bence. Alfa açısı, alfa açısı diyorum. Şimdi bakın arkadaşlar. Alfa doksan, şuradaki açıya ben ne yapayım? Beta diyeyim. İç tersten orası beta ise bu alt tarafta arkadaşlar betadır. E ben alfa artı beta artı doksanın yüz seksen olduğunu biliyorum. Alt tarafa bakalım arkadaşlar. E C D üçgenine doksan var, beta var. O zaman şurası nedir arkadaşlar? Alfadır. Genel baktığımız zaman da alfaya alfa, yani A C D üçgeni arkadaşlar ikizkenar üçgen olduğunu biliyorum. C D uzunluğum on birimse A C arkadaşlar nedir? on birim olacaktır. A B C üçgene bakıyorum. altı birim var. doksanın karşısında on birim var. Ben B C uzunluğunun sekiz birim olduğunu biliyorum. E C X demiş. O zaman burası nedir arkadaşlar? sekiz eksi X olur. A B C üçgeninde açıortay yapalım. Açıortayımızın kolları neresi arkadaşlar? altı ve on birim. Bu kollara ait yollar neresi arkadaşlar? sekiz eksi x'e x birim. Yani altının sekiz eksi x oranı eşittir diyorum. Onun arkadaşlar x'e oranı diyorum. İçler dışlardan önce sadeleştirmemizi yapıyoruz. üç ve beş yazdık. Şimdi içler dışlar yapıyoruz arkadaşlar. üç x eşittir diyorum. kırk eksi beş x. Alt tarafa geçtiğimiz zaman eksi beş x sol tarafa attık. sekiz x kırk birim. Benden istenen arkadaşlar x kaçtır? beş birim olur.
Sıradaki soruya bakalım. Açıortay doğrumuz kök on dört birim verilmiş. dört birim verilmiş, üç birim verilmiş arkadaşlar. Bize x uzunluğunu ne yapıyor? Soruyor. Buraya baktığımız zaman da ilk önce benim ne yapmam lazım? D C, şuraya bir Y verelim. X bölü Y'yi bulabilirim. dördün üç oranı, X'in Y oranı. Burada ne yapalım arkadaşlar? X yerine dört K diyelim. Y yerine arkadaşlar üç K diyelim. Ki işimiz kolaylaşsın. Çünkü bilinmeyen sayımız bizim burada ne arkadaşlar? iki tane. Y yerine üç K dedik. X yerine ise dört K dedik. Şimdi şu kök on dördü kullanalım arkadaşlar. Onu da sık yapacağız. Açıortay doğrusunun karesiydi. Yani kök on dördün karesi eşittir. Kollarımızın çarpımı arkadaşlar. Yani dört çarpı dört K eksi diyorum. üç çarpı üç K arkadaşlar. Kök on dördün karesini aldığımız zaman da on dört birim eşittir. on altı K'dan arkadaşlar dokuz K'yı çıkartırsam yedi K kalır. Ben de K'yı burada kaç bulurum? iki bulurum. Yalnız soru bitti mi arkadaşlar? Bitmedi. Bana soru X'i soruyordu. Bizim X uzunluğumuz ne kadardı arkadaşlar? dört K'dı. Yani ben burada X eşittir dört çarpı K'yı da iki bulmuştuk. Benden istenen arkadaşlar X'i kaç bulurum? sekiz birim bulurum. Sıradaki soruya geçelim. Burada bize açıortaya halihazır şekilde çizmemiş arkadaşlar. Ne yapmamız gerekiyor burada? Şu bilgiye bakalım. A C B açısı A C B açısının iki katı B A C açısı demiş. O zaman ben A C B açısına alfa dersem B A C arkadaşlar ne olacak? iki alfa olacak. B A C'de iki alfa dedikten sonra arkadaşlar şu iki alfayı ne yapalım? Bir doğru parçası çizelim. Biz burayı alfaya alfa bölelim. Bakın bu açıortay doğrusu bizim ne kadar çok işimize yarayacak. Şimdi hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Açıortay doğrumuz ne oldu bizim? A N oldu. N diye adlandırdım ben bunu. Kollarımız altıya üç. ikiye bir değil mi arkadaşlar? Yani ben buraya iki K dersem şu uzunlukta kadar olacak? K kadar olacak.
A N C üçgene bakalım arkadaşlar. Alfaya alfa demiş. Yani bu üçgen nedir? İkizkenar üçgendir. O zaman burası K kadarsa arkadaşlar burası nedir? K kadardır. Şimdi B C'nin tamamı neydi arkadaşlar? üç K'dı. Yani X'e eşitti. Onu da buraya belirtelim. X eşittir üç K diyelim. Şimdi çözümümüze başlayalım hep beraber arkadaşlar. Nasıl yapalım? Açıortay uzunluğunun karesi yani K kare eşittir diyorum arkadaşlar. Kollar çarpımı altı çarpı üç eksi bu kollara ait yollar çarpımı arkadaşlar. iki K çarpı K diyorum. K kare eşittir arkadaşlar. on sekiz eksi iki K kare diyorum. Eksi iki K kareyi ne yapalım? Karşı tarafa atalım. üç tane K kare on sekiz ise ben burada K kare arkadaşlar altı bulurum. Her iki tarafın karekökünü aldığım zaman da ise K'yı kaç bulurum arkadaşlar? Kök altı bulurum. Yine sorumuz bitmedi. Soru bize x'i soruyordu arkadaşlar. X'imiz neydi? üç K'dı. Yani üç çarpı kök altıdan arkadaşlar nedir? üç kök altı birimdir.